Preview.
Şimdi karşıda Efendi yetmiş üç diye bir yer var. Büyük ihtimalle Türklerin. Türklerindir değil mi? Burada Dollar Store diye bir yer var. Might Find Price. Güçlü, iyi fiyatlar. Her gün. Ucuzluk dükkanı gibi bir yer olabilir. Subway var burada. Ben Kayseri'de görmedim. Türkiye'de de var mı emin değilim. Burada apotek diyor. Sanırım kozmetik ürünleri falan ya da şey, hmm, eczane. Bizim Kayseri Park gibi ya da bizim alışveriş merkezleri gibi ama çok kalabalık değil, ağzına kadar dolu değil ve biraz daha düzenli sanki. Ya burada da Efendi Döner'in oraya geldik. Fiyatlar işte yüz yirmi dokuz kron falan diyor. Şurada mesela şu Recai diyor. Pide mix döner on üç euro falan ortalama. Yani içinde ne kadar et falan var bilmiyorum ama aslında fiyatı gayet iyi. Bizde on üç liraya dürüm yemek gibi falan. on üç liraya et döner. Bakayım mesela şurada şey diyor, doksan kron diyor. doksan beş kron. Bu ne oluyor? İşte dokuz euro falan. Şimdi burada şey milkshake, milkshake mi bu? Aynen. Kahveli sanırım. Çilekli. Bulduk. Tanesi şey, iki tane alırsan eee, otuz kron, üç euro falan. Yani bir tanesi bir buçuk euro falan ediyor. Dur önce şunları bir çekeyim de tam.
Yaban Mersin diye geçiyor.
Tanesi on beş kron, bir buçuk euro falan oluyor. Eğer, yani şu bir buçuk euro gibi bir şey. Evet, üzümler. Böyle sanırım bir tane paketi eee, otuz kron neredeyse. Bu çiğ köfte mi? Ama çiğ köfteye benzedi. Normal köfte de var.
Burada makarna makarna var mesela. Şu altmış iki kron, altmış iki buçuk şey altı euro falan. Şöyle. Çok iyi. Düş şey hani BİM'de satılan şöyle şeyler oluyordu ya, çiğ köfte gibi paket. altı liraya BİM'den makarna alıyorsun. Hazır. Her şey pişmiş altı T L'ye. Ya bunun içinde et gibi bir şey yok zaten. Domuz olduğunu sanmıyorum. Ama şunu soralım. Deneyebildiğimiz şeylerden. Evet. Sanırım İspanyol, İsveç. Hello. Just recording. Is it okay? Thanks. Bu da İtalyan. Bu domuz ama zaten domuzların üstünde böyle işaret var. elli kron. O da kaç yani beş euro falan. Ama kilosu mu bilmiyorum. Kilosu beş euro falan. Yani eğer öyleyse çok iyi. Orada da ablamız şey kesiyor. Et kesiyor. Bunlar da salam falan. Yani yirmi dört kron. Yani tavuk bu. Üstünde var. Mesela tavuk yirmi beş kron. iki buçuk euroya falan denk geliyor. Hmm. Burada hep domuz. Şey göremedim. Dana. Ee, burada zaten zeytin var. Evet, Yunan zeytini. Şu evet dana. Fransa'dan gelmiş. Şu buradakiler dana. Danimarka var bir tane. Sanırım menşeileri yazıyor. Hangi ülkeden geldiğim ne? Acaba Türk var mı? Yunan gördüm. Zeytin gelmiş. Mantıklı olarak. Mesela tavuk var. Tanesi evet tanesi büyük ihtimalle. yirmi iki buçuk. Bu meyve salatası mı? O kadar fakir ruhluyum ki ne olduğu hakkında hiçbir düşüncem yok. Bunlar da şey pastırma falan ama domuz mu değil mi bilmiyorum. Ee, denenebilecek şey vardı o. Şarküterinin orada. Az önce onu sordum. Şurada balıklar falan var. Bir onu da göstereyim de. İşte yirmi euro falanmış şu kilosuymuş. Ama tamam karides pahalıdır ama şu ne? Hellax diyor. Yani ne balığı olduğunu bilmiyorum ama buna da yirmi euro verilmez kilosuna. Bence pahalı. Orada beş euroya şey vardı. Sanırım en ucuz et domuz eti. Ben onu anladım. Çünkü domuzun olduğu yerde fiyatlar daha ucuz. Mesela şu bon, bonfile mi bu? Ne bilmiyorum. Ya etin iyi kısmı mesela yetmiş euro kilosu. Bu çok. Ama sırf şey iyi et. Şu kırk beş euro gibi bir şey. kırk euro de hadi. Evet az önce sordum. Bunları mesela deneyebiliyormuşuz ücretsiz. Ee, ama domuzmuş. O yüzden bundan alıp yiyemeyeceğim. Bunun tanesi yedi euroymuş.
Ne olduğunu bilmiyorum ama peynirdir büyük ihtimalle. Cheddar diyor, aynen peynir. Aa, kilosu sekiz euro falan. Mesela bu uygun. Balık var. Balık pahalı ya, neden anlamadım. Aa, on bir yani bir euro falan. Tanesi. Bir de şunun yani bir tanesi bir euro. bir liraya böyle salam aldığınızı düşünün. Tavuk mu bilmiyorum da. Salam olduğundan da emin değilim. Peynir falan da olabilir. Ha, patates salatası. Mesela bu bir euro. Şöyle bir paket. Şunlar var. Yine patates salatası. Bu da iki buçuk euro falan. Red kırmızı, onu biliyorum. Red bet salat. Kırmızı turp sanırım. İsveç bayrağı var. Yerli üretim mi? Bu mesela bir buçuk euro falan. İki tanesi üç euro. Ne kadar var bilmiyorum da seksen gram mı diyor. Domuz olabilir bunlar. Bu İtalyan menşeliymiş mesela. Burada domuz kıymaları var. Fiyat kilosu yedi euro falan bu kıymaların mesela. yedi buçuk euro. Bunlar domuz. Üstünde zaten var. Mesela şunlar dana. Ee, şurada bir tane aynen danayla domuz karışık kıyma var. Sanırım danada dediğim gibi fiyatlar biraz daha fazla. on euro ama bu kilosu muymuş? Aynen. Kilosu on euro. Bu mesela on, neredeyse on euro falan. Hani hep şey diyor ya, Avrupa'da meyveyi taneyle alıyorlar falan. Evet, taneyle alıyorlar. Şimdi bir fiyat karşılaştıracağız. Şu sanırım tanesi bu yani bir e, euroya denk geliyor. bir liraya şöyle bir parça alabiliyorsunuz. Evet, şey doğru. Meyve ve sebze burada pahalı. Çünkü bu adamlar tarım ülkesi değil. O yüzden bu adamlar için meyve sebze pahalı. Ama dediğim gibi yine alım gücüyle karşılaştırdığınız zaman adamlar yüksek maaşlar aldığı için bunları almak çok koymuyor. Oturup meyveyle sebzeyle karınlarını doyurmuyorlar. O yüzden bunlar e, tadımlık koyulduğu için bizim insanımız bir yemekten sonra oturur karnını doyuracak kadar bir de karpuz yer. Doğru bir şey değil. Sırf şeker. Biz o yüzden mesela o şeyleri çok üretiyoruz ve bizde ucuz. Talep çok olduğu için, üretim de çok olduğu için ama bu adamlar bunları tadımlık yiyor. Buna geldim, limonata diyor sanırım. dört, dört buçuk euro falan ortalama. Limonata mı bilmiyorum da işte kan portakalından yapılmış. Alkollü mü ama onu bilmiyorum.
Klasik Fransız limonatası diyor. dört euroya falan böyle tatlılar var. Ama tanesi mi? Evet, tanesiymiş. Yani bu paketin tamamı aa, dört euro falan. Şu üç euro aşağı yukarı. Sanırım bunun şöylece bir paket. Yanlış anlamadıysam. Şimdi üç ekmek iki euro. Ama böyle ekmek. Bunun bilmiyorum, sanırım tanesi şey o otuz beş kron. Böyle bir pakette kaç tane var? Aa, bir pakette beş tane var. Chop cookie. Yani bu kurabiye otuz beş, üç buçuk euro falan. Bunların tanesi beş kronmuş. Mesela bunlar aslında çok iyi. Aa, ne kadar? elli sent falan oluyor. Taco sosu sanırım. Aa, tanesi şeymiş bunun. bir euro falan. Nerede? bir eurodan biraz daha fazlaya denk geliyor. Tortilla cipsleri. Ne kadarmış bu mesela? iki buçuk euro falan. Bir tanesi iki buçuk liraya. Burada noodle'lar var. bir buçuk euro falan mesela burada. Böyle bir paket ama içinde hiç şey yok. Aa, sos falan yok. Ha, geldik bu beş euro arkadaşlar. beş liraya böyle yağ ne kadar? bir litre. beş. Litresi beş T L'ye yağ alabildiğinizi düşünün. O neye ait bir de? Kanola mı? Ne olduğunu bilmiyorum ama mesela şu kanola yağı, yanlış bilmiyorsam, bu iki buçuk euro falan. beş yüz mililitre. Pahalı mesela biraz diğerine göre. Olivia bu şey olabilir. Zeytinyağı olabilir, emin değilim. Olio falan diyor. Olivi yola falan. yedi euro. Nohut. bir euro. bir euro on sent falan. Şimdi kahvaltılık zeytin bu üç euro. Neredeyse. üç eurodan biraz daha düşük. Tanesi öyleymiş. üç yüz yetmiş gram. Ee, üç yüzde üç katı. üç kere üç dokuz. Yani dokuz T L'ye bir zamanlar zeytin almak Türkiye'de. dört euro. Tanesi böyle. Yani şunun bir tanesi dört euroymuş. Bu otuz bir kronmuş arkadaşlar. Euro'ya çevirmeye gerek yok. Fiyatı gayet iyi. yedi euro yirmi sent kadar bir şey neredeyse. yedi euro otuz sent. üç euro bile değil. Yumuşatıcı. Eğer yumuşatıcıysa. otuz dört euro falan de. otuz dört T L'ye ben hiçbir zaman hatırlamıyorum ki yani şöyle kaliteli görünen bir tıraş makinesi aldım zamanında. Yani şunu görünce bir an üzüldüm. Dedim ki lan benim tıraş makinesini atıp bunu mu alsam?
Yani hiç fena durmuyor. Tamam tek başlıklı da ben hiç hatırlamıyorum. otuz dört T L'ye ben Türkiye'de hiçbir zaman tıraş makinesi satıldığını hatırlamıyorum. Aha, mesela şu bak. Türkiye'de şu anda altmış lira falan. Bu dört euro bile değil. dört T L'ye şunu. Ben bunu kullanıyorum normalde. dört T L'ye şunu aldığınızı düşünün. Parfüm fiyatları falan böyle, deodorant fiyatları. dört euro, dört euro, dört euro. dört euro bile değil yani. dört euro olması için kırk dört kron falan olması gerekiyor aşağı yukarı. Yanlış hatırlamıyorsam öyle. Bunlar sanırım duş jeli. Aynen. iki euroya. Vallahi şaka gibi. iki euroya şunu alıyoruz. Tanesi. Yani üç euroya şu. Git on paket al otuz euro. Dove'un menleri var. Ki Head and Shoulders'ı onu da mesela ben hiç üç liraya satıldığını falan hatırlamıyorum. üç liraya bir sabun alırdık zamanında. Ve bu insanların yüzde çok mesela bir veya ikilik bir kısmı asgari ücretle çalışıyor. yirmi bin kron falandır. Hadi en kötü öyle düşün. Genel alınan maaş. Yani iki bin euroya iki bin euro maaş alıp da şöyle ürünleri şu fiyatlara almak bedava gerçekten. Bu dört euro. Şunlar iki euro. Kepekli hamburger ekmeği dört euro falan. Gibi şu iki euroya. Meyve suyu. Aa, iki tanesi yirmi sekizmiş. Tanesi on dörde falan geliyor. Yani bir euro falan. Bu marketin kendi ürünüymüş. on yedi kron diyor. on bir buçuk şey. Bir buçuk euro gibi bir şey. Margarin mi? yedi euro falan. İki buçuk euro. Böğürtlenli yoğurt. Tanesi iki euro. Böyle yoğurt. Böyle değişik türleri var. Bir de bunlar aromalı. Hani sade var mı? Bir tane sadeye bakayım. Aa, herhalde şu sade mesela. Natürel diyor. Hani hiç katkısızsa bu bir buçuk euro falan. Bu ne kadar? Yani bir, tam bir euro şu. Ama şeyi anlamıyorum. Sütün daha ucuz olması gerekmiyor mu? Çünkü yoğurdu bir sürü işlem falan yapıyorsun. Süt. Aradaki fark çok az. Yani yoğurt ucuz o zaman. Süt pahalı değil de. Yoğurt çok ucuz. Ha, şu mesela bu ama bir buçuk litre mi ne? Bunlar laktozsuz sütler. Orada mesela bir euro gibi bir şeydi. Bir buçuk euro, bir euro tam süt. Bu mesela bir buçuk euro falan. Bu köpek maması. Bundan eminim artık. Köpek maması alıp yesek mi daha <laughs> ucuza geliyor?
Yok amına.
Hayvan gibi protein var bunlar <laughs> içinde. Şu beş euro. beş buçuk euro falan. iki kilo. Lan vallahi bir şey değil mi? Köpek maması <laughs> alıp yiyebilirim ben. <laughs> Bir Tunga'ya sorayım. Benim arkadaş kedi maması yiyordu sütle karıştırıp. Eğer zararı falan yoksa <laughs> alıp buradan kedi maması yerim, köpek maması yerim. Neyi var sanki sütle karıştırıp. Bak şu dört, dört kilo neredeyse. Yani on altı euro falan.
<laughs> Ayda bir de ödül maması al bari.
<laughs>
Ne kadar komik.
Aynen.
Bak e, bunlar esas kedi maması.
Dur şu dokuz euro.
Bunlar Türkiye'de de var.
Tam dokuz euro. Kedi maması bunlarda. altı euro falan. Şöyle kaç, neredeyse iki kiloluk bir paket altı euro. altı euro aynı. Pek değişmiyor sanırım. sekiz yüz elli gram dört euro, dört eurodan az. Whiskas var on bir euro. Kaç kiloluk? üç dört kiloluk, neredeyse dört kiloluk paket. Ödül maması dedikleri şey sanırım bunlar. Bu küçüklerden bir, bir buçuk euro falan şunlar. Hmm.
Bir tanesi yirmi beş kronmuş.
Ha, alkol free diyor. Bunlar şey mi? Alkolsüz bira diyorlar ya, onlardan mı?
Evet. Bak. Aa, ama bunlar alkol free.
üç tanesi yirmi beş kron.
Ama Türkiye'de bunun bir tanesi otuzlu, o da geçen sene. Bak şu on iki kron mesela.
Ha. on iki bu alkollü mü? Bu da alkolsüz.
Ginger Joe.
Fiyatlar böyle. Ginger Joe, Kızıl Joe.
Ben için. Çok ne bilmiyorum.
Evet, on altı. Bunlar bira. Yanlış bilmiyorsam. Şöyle kaçlı bu? Altılı mı ne? Aynen, altılı elli kron. O da beş euro bile değil. Şu şöyle beş euro bile değil aynen. Aa, evet, bu alkollü mesela. yüzde üç buçuk alkolü var. Bunun fiyatı neymiş? Bu da altı euro. Yani altı euro bile değil de altı euro diyelim düz. Ama kaçlı? Büyük bir de. Yani on ikili gibi bir şey oluyor. Şu altılıydı. Şu bunlar büyük olduğu için on ikili falan. Bunlar aroma verici, o kokteyllerin içine kattıkları içecekler falan sanırım. Mesela sade katıksız cips. üç euro bile değil. iki buçuk euro. Kocaman paket. Türkiye'de bunlardan küçük olan e, büyük paketler iki buçuk T L'ydi zamanında. Ranch falan diyor. Bu ne kadarmış? Bu da yine iki buçuk euro falan.
Hmm, böyle abi. Bir de bir sürü adamların çeşitleri var. Bizim ülkede cips açısından gerçekten çeşidimiz yoktu. Yani filmlerden falan görürdük. Adamların değişik değişik Doritos'un şeyleri, çeşnileri olurdu. Bizde onlar yoktu. Mesela Pringles. Abi iki buçuk, iki buçuk eurodan az. İki buçuk T L'ye ben hiç hatırlamıyorum Pringles'ı yediğimizi. İki buçuk T L yani o normal cipslerin orta boyu, hani büyük, bu en büyük boy değil, o büyük boyu olan paketleri. Abi şunun tanesi iki euro. Tam iki euro. Vegan çikolatalar falan var burada. Aa, bu... Mesela en çok fındıklı Almancılar falan hep bundan getirdi böyle şeylerden. Bu abi kaç gram? yüz elli gram çikolata. yüz elli gram çikolata. Fındıklı öküz gibi. Yani içinde de hep böyle büyük büyük kırılmış oluyor. dört euro. Evet, burada manikürcü, pedikürcü var. Dressmann. Burası da giyim mağazası. Belki buradaki fiyatlara da bakarım. Mesela şu girişten görünüyor mu bir fiyat? Evet, bir tişört. Ne kadarmış bakalım, böyle bir tişört. iki yüz doksan dokuz, üç yüz kron. otuz euro gibi bir şey giysi. Evet. Hmm, bu da otuz euro kadar şuradaki şortlar. Bence çok pahalı. Kitapçıya geldik. Hmm, evet, kitaplar falan hep, hep İsveççe zaten. Hmm, Sommar, Sommar Las Lesning sanırım yazla ilgili bir şey. Evet, burada Harry Potter'ın ürünleri var. Büyülü asa kiti. Magic Wand Kit. Hmm, İngilizce bir şey göremedim şu ana kadar. Ha, Bad Girls, aynen. Bilmiyorum bu İngilizce mi? Yok, bu da İsveççe. Hmm, kedi. Aybala olsa şimdi minnoş çocuk diye hemen resme yapışırdı. Riesland. Acaba Ruslarla ilgili bir şey mi? Revolution, oh. Hmm. Bir şey devrimi diyor ama. Anthony Beevor. Ha, üç yüz yirmi dokuz sanırım bu kron. Evet. üç yüz yirmi dokuz kronsa otuz iki euro gibi bir şey oluyor. Çok pahalı yani. Bu ne ya? Tamam, asgari ücretiniz yüksek de. Şu otuz dokuz kronmuş yani üç euro gibi bir şey. dört euro. Bu yetmiş dokuz kron diyor. sekiz euro. Yani Türkiye'de şunu bir liraya satarlar. Hadi beş lira de.
Mesela bu doksan dokuz, on euro falan. altı euro. Büyüteç ne kadarmış? Mesela bu on euro küçük olan. Büyük olan on üç euro. Ortalama. Rezervuar penler diyor. Benzin fiyatları şöyle. yirmi iki kron. doksan beş sanırım oktan. Aa, o da yirmi iki kron iki euroya falan denk geliyor. iki euroya benzin. iki T L'ye benzin biz hiç kullanmadık değil mi Türkiye'de? <laughs> Kullandık mı? Gerçi bunlar fiyatların yükselmiş hali. Geçen Av-, Avrupalı veletler ağlıyordu. Her şeyin fiyatı yükseldi. Şu Ruslarla olan savaştan sonra falan diye. Ruslar yap, Ruslar da onlara yaptırım uyguluyor ya petrolden, doğalgazdan falan. Bunlar fiyatların yükselmiş hali.